Herkese merhaba. Hayata Dair başladı. Hayata Dair'de biz bugün birinci bölümde alternatif sporlardan söz edeceğiz. Program konuklarımız Alternatif Sporlar Kulübü Başkanı Sayın Burak Bayraktar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ve Başkan Yardımcısı Sayın Özer Yavuz, siz de hoş geldiniz bizimle birlikte.
Teşekkür ederim. Hoş bulduk.
Şimdi kulağa hoş ve değişik geliyor. Umuyor ve diliyorum ki birçok kişi biliyor ama bilmeyenlere biz bugün anlatacağız. Nedir alternatif sporlar? Ondan sonra da kulübe geçeriz.
Şimdi bizim kulübümüzün kuruluşu 94 yılında sualtı dalış ihtisas olarak başladı ve ilk başlangıcında sadece dalış üzerine organizasyonlar yapıyorduk. Ama sonra biraz hayatın gelişimi, işte ekonomik biraz daha düzelmeler falan, diğer doğa sporlarınızı da içine alalım dedik. Çünkü çevre gitgide genişleyince herkesin ilgi alanları aynı olmuyor. Bu sefer işte yürüyüşler, fotoğrafçılık, ne bileyim işte paraşütle atlama bu Gürsu tarafında, bu tip şeylerle ilgilenen, dağcılık yapan arkadaşlarımızın da dahil olmasıyla biraz kulübün kapsamını genişlettik. Bundan sonra içine off-road soktuk. İşte zamanla federe olunca bunlarla ilgili bir takım yarışlar, organizasyonlar düzenlemeye başladık. Bunlara sporcularımız girmeye başladı. Giren sporcular gelip bizimle çalışmaya başladı falan.
Ve bu şekilde Alternatif Spor Kulübü doğmuş.
Bu şekilde devam et tabii. Kulübün adını da buna değiştirmek zorunda kaldık aslında. Tek dal olmayınca, dallarımız genişleyince.
Peki hangi spor dallarını alternatif olarak düşündünüz? Yani şimdi futbol sever birisi için alternatif olduğu görünür gibi bir durum. Ancak kime göre, neye göre alternatif?
Şimdi alternatif tabii herkesin sürekli yapamadığı sporlar. Yani nedir işte bu? Futbol, basketbol, voleybol, bunlar için hep saha gereken. Bizimkiler biraz daha outdoor sporlar. Yani kapalı alana biz gelemeyen insanlarız. Biraz daha bizim grubumuz da öyledir. Biz kulüp binamız var. Toplantımızı bile içeride yapamıyoruz. Hep dışarıda kapının önünde yapıyoruz. Yani bizi hani bana bıraksanız bugün yağmur yağmasa derim ki dışarıda yapsaydık bu programı daha güzel olurdu.
Daha iyi olurdu diyorsun. Yağmur yağsa da yapamıyoruz biz.
Biz çok kapalı alana <laughs> gelemiyoruz.
O ayrı tabii. Bizim <laughs> bütün plan ve projemiz buna göre.
Kapalı alan bizi biraz sıkıyor. Yani dışarıda yapılabilecek aslında şöyle söyleyeyim. Hani doğa içinde, doğayla birlikte, doğayı seven insanın yapabileceği Her türlü spor dalı diyebiliriz. Bu normal bir yürüyüş de olabilir. Bir doğa yürüyüşü de bizim için bir alternatif spordur.
Hı hı.
Hatta en güzellerinden biridir. Daha çok şey görüp daha az etrafa zarar vererek daha çok gezebilirsiniz.
Peki şimdi isim alternatif spor deyince aslında böyle adrenalini yüksek yürüyüşten söz ediyor Sayın Başkan ama mesela sanki böyle daha çok heyecan üst noktada olan sporlar çağrıştırıyor değil mi Özer Bey?
Tabii. Şimdi ekstrem sporlarla aslında alternatif spor arasında bağlantılar var ama ince de bir ayrım, ince de bir çizgi var. Şimdi yürüyüş de gerçekten alternatif bir spor. Yani herkesin yapmayı düşündüğü, yapabileceği bir şey değil ama şimdi daha çok tabii biz içimizde ekstrem sporları da barındırıyoruz.
Hı hı.
Özellikle işte off-road son dönemde Türkiye'de çok revaçta olan bir spor.
Hı hı.
Hani benim başkanımızın da aslında ilgi alanımız olan spor. Yani kulüpte bizim de faaliyetimiz bu yönde. Ama dediğim gibi hep yani insanlar ekstrem sporla alternatif sporu karıştırıyorlar. Sanki illa paraşütle atlamamız gerekir, illa işte bir aksiyon yaşamamız gerekir gibi düşünüyorlar ama yo, yani fotoğraf makinamızı takıp güzel bir doğa yürüyüşü de hani biz de zaman zaman yapıyoruz.
Evet. Ve fotoğraflıyorsunuz. Biraz sonra da görüntüler ekrana yansıyacak. Gittiğiniz ve gezdiğiniz yerlerde fotoğraflıyorsunuz.
Elimizden geldiğince tabii.
Peki kulüp açıldığı günden bu yana özellikle alternatif sporları sevdirmek, halka daha çok anlatabilmek adına ne tür çalışmalar yaptı Sayın Başkan?
Biz federe olduktan sonra özellikle yani su altı ve off-road branşında, otomobil sporları branşında federe olduk. Ondan sonra yarışmalar düzenlemeye başladık. Özellikle diyebilirim ki Bursa'da off-road'u, diyebilirim ki değil derim. <laughs> Off-road'u biz ön plana çıkardık. Özellikle bu şehir içine indirebildiğimiz oranda yarışları biraz halkın içine sokup insanların görebileceği yerler. Çünkü off-road dediğiniz zaman aslında bizim çok fazla doğal parkurumuz var. Biz gidip bir dağın başında bir yarış yapsak yarışçı da memnun olur.
Hı hı.
Bizim için de çok kolay olur. Özellikle organizatör kulüp olarak. Yani ama bütün riski alıp, güvenlik riski çünkü çok fazla oluyor bizim yarışlarımızda. Otomobil sporları tehlikelidir. Bu yadsınamaz bir gerçek neticede. Biz bunu şehre indirdik. Sizin arka tarafınızda, Demirtaş tarafında yapmaya başladık. İlk şehir içindeki yarışı orada yapmıştık. Ve oradan sonra Bursa'da belki o zamanlar 15-20 arabaydık ve hepimiz birbirimizi tanıyorduk. Şu son 3-4 senedir Bursa'da yüzlerce off-road arabası oldu.
Evet, görüntüler de geldi.
Herkesin bu işe evet merakı oldu.
Bas kısa adınız.
Bunlar mesela son yarışımızdan, Gürsu dış son yarışımız değil, özür dilerim.
Evet.
Bir önceki.
Bu senenin ilk yarışından, trial birinci yarışından Gürsu Dışkaya'da yapılmış bir yarış.
Hı hı.
Seyirci çok memnun kalıyor. Belediyeler çok destek oluyor. Gürsu Belediyesi çok destek oldu bize mesela. Çünkü hem sosyal bir aktivite yapıyor, halk beraber oluyor, eğleniyor, gülüyor, bir şeyler görüyor. Bir şeyleri doğru göstermeye de çalışıyoruz. Bizim yaptığımız yarışlarda doğaya zarar vermeden engeli nasıl geçecek, güvenliğini nasıl alacak, birbirine zarar vermeden, çevresindekilere zarar vermeden. Bir şekilde böyle böyle gitgide merak artıyor ve aslına bakarsanız bir de sektör oluştu bununla ilgili.
Hı hı.
Yani Ciddi anlamda artık bu işe para harcanıyor ve para kazanılır oldu.
Harcandığı kadar kazanılıyor olması da tetikleyicidir aslında, değil mi?
Tabii piyasa. Tabii şimdi şimdi Aralık'ta yapacağımız yarışa bir otomobil firması sponsor oldu.
Bazen bazı... Ona geleceğim. Aralıkta otomobil firmasının ismini RTÜK kuralları gereği veremiyoruz biliyorsunuz.
Yani yok. Evet, vermiyorum, onu öğrendik artık.
<laughs> Öğrendiniz.
<laughs> Gide gele onu öğrendik.
Gide gele öğrendiniz.
Sonra kızıyorsunuz.
Ancak Aralık'la biz kızmıyoruz vallahi RTÜK kuralları gereği.
<laughs>
Yoksa RTÜK bize kızıyor. Biz de ne yapalım sizlere söylüyoruz.
O zaman RTÜK'ü de almayalım. Onların da reklamını yapmayalım. <laughs> Yani, evet.
RTÜK'ün reklamını ve tanıtımını ama RTÜK başımızın üstünde yeri diyorlar.
Çok seviyoruz onları.
Çok.
Olmasa inanın yani ben sabah RTÜK diye kalkarım.
<laughs> Peki şimdi biz hep bir kulüpten, Bursa'daki BASK'tan, yani kısa adı BASK olan kulüpten söz ettik ve federasyon dediniz siz, federasyon.
Federe kulübüz, evet.
Dolayısıyla şehrimiz dışındaki yerlerde de çalışmalar nasıldır Özer Bey? Yine bu alternatif sporlar adına kulüpler arasında dirsek teması var mıdır? Birlikte bir çalışma gerçekleştirirler mi?
Tabii ki olmaz olur mu? Şimdi federasyonumuzun da zikretmişken ben ismini de söylemek isterim. Türkiye Otomobil Sporları Federasyonu'na bağlıyız.
Söyleyin tabii ki. Hı hı.
Yani off-road branşımızı federasyonla birlikte aktivitelerle devam ettiriyoruz. Örneğin işte yani yine siz değineceksiniz ama Aralık'ta yapacağımız yarışta aynı zamanda hani federasyonun izin verdiği, denetlediği bir yarış olacak.
Hı hı.
Biz organize edeceğiz. Bununla ilgili şimdi gerek bizim aktivitelerimize katılımcı olarak olsun, gerek yardımlaşma bağlamında olsun. Sonuçta genelde başkanımızın da söylediği gibi outdoor sporlarla ilgileniyoruz. Off-road olsun, dalış olsun, yürüyüş olsun, tırmanış olsun, wakeboard olsun. Hep hani böyle doğa sporları daha çok.
Hı hı.
Bu yüzden tabii yani tüm Türkiye'den arkadaşlarımız oluyor. Bu sporlarla ilgilenen, bunlarla uğraşan ortak bir çevremiz oluyor. Gerek yardım olsun, gerek fikir beyanı olsun, gerek izlemek için olsun, gerek katılmak için olsun. Bizim organizasyonlarımıza sağ olsun geliyorlar, destek oluyorlar. Biz aynı şekilde yakın çevremize gidebildiğimiz kadar gitmeye çalışıyoruz. Bunun dışında federasyonumuzun toplantıları olur.
Hı hı.
Genelde İstanbul'da, değil mi? Seçimler sanıyorum Ankara'da oluyor.
Ağırlıklı olarak eğitimler, toplantılar İstanbul'da olur.
Yani burada yani senede <clears throat> 5-6 kez işte kulüp yöneticileri orada birbirleriyle kaynaşma, tanımayanlar tanışma fırsatı bulurlar. Verimli toplantılar yaparız. Gerçekten icraata yönelik. Hani bu sene nasıl yapalım? İşte atıyorum yine kendi branşımız olduğu için söylemek istiyorum. Yani işte offroad'da bu sene işte şu tip kurallarla bir Türkiye şampiyonası mı düzenleyelim yoksa biraz daha farklı mı olsun, ne tip araçlar katılsın, bunların kararlarını veririz. Tabii ki sürekli bir dirsek teması, sürekli bir birliktelik var.
Mutlaka var. Var.
Tanırız, artık iletişim araçlarımız da çok gelişti.
Onu soracağım zaten.
Yani çok çok sık görüşemesek bile mailleşebiliriz.
Merak edenler mutlaka ulaşıyordur size ama.
İşte sosyal paylaşım sitelerinden birbirimizle tekrar konuşabiliyoruz. Yoğun bir dirsek temasımız var. Öyle söyleyebiliriz.
Peki. Şimdi kulüpte kaç kişi var şu anda? Sizin kulüpte?
Şu anda biz biraz üye sayımızı azalttık. Çünkü çok fazla üye oldu. 90'ın üstünde üyeye çıktık biz.
Yani bu bir yerel kulüp için, bu tip bir kulüp için fazla olmaya başladı. İnsanlara aynen dokunamamaya başlıyorsunuz.
Bir de önemli olan sayı değil aslında. 2 kişi olsun ama...
İnsanlarla iletişim kopmaya başlıyor.
Hı hı.
Biraz sayıyı biraz daha çekirdek kadroya 40'lara 45'lere düşürdük. Ha şimdi alıma başladık ama şimdi artık biraz daha ne derler, ince eleyip sık dokuyoruz. Gerçekten bu işi seven, bu işe vakit ayırabilecek, bizimle beraber çalışabilecek insanları seçiyoruz. Çünkü Özer Bey'in dediği gibi yani ya şartlarımız aslında öyle sevsin.
Şartlarınız nelerdir mesela? Sevsin yeter diyorsunuz.
Yani bu işi sevsin, vakit ayırabilsin.
Hı hı.
Ama şöyle bir şey var. Bu iş şimdi off-road diyoruz. Şimdi her araba alan off-road'a çıkıyor. İşte herkes bir takım grup, kulüp bir şeyler kurmaya çalışıyor. Ama biz federe kulübüyüz derken bize federasyona gidip de kapısını çalıp biz federe olacağız dediğimizde tamam buyur sen federe ol, hadi git bir tane yarış yap göster demiyor. Biz bunun eğitimlerini alıyoruz.
Hı hı.
Biz işte FIA'dan, Uluslararası Otomobil Sporları Federasyonu'nun eğitimli arkadaşlarımız var kulüp içinde. Bunun eğitimlerine katıldık. Federasyonun sürekli düzenlediği eğitimler var. Yapmak da zorunda çünkü bunun da bir kaidesi, kuralı var. Neticede bunun da bir hakemi var, komiseri var. Yarış içinde sürekli görevli insanlar var. Dediniz ya kulüpler birbirinize gidip geliyor musunuz? Diğer kulüplerden bizim yarışımızda görev alıyorlar. Tarafsız gözler bizim yarışlarımızda görev alır.
Tabii proje ortaklığı çok önemli, evet.
Gözlemler, güvenlik yeterli mi? Çünkü bakın şimdi şurada mesela arkada yüzlerce seyirci çok güçlü araçların arasında yarış seyretmeye çalışıyor.
Şurada.
Keyif alma. Bakın arkası dolu. Onların hepsi seyirci.
Evet.
Onların bir şekilde can güvenliğini sağlamak zorundasınız. Yani bu kulübe girmek demek tamam ben girdim işte kulüp üyesiyim demek değil. Bizim de yeri geliyor biz o dağda şu etapları hazırlarken sabahlıyoruz orada. Bizimle birlikte çalışabilecek insanlar lazım bize. Bu diğer branşlarımızda da böyle bizimle birlikte gezebilecek, bize vakit ayırabilecek, bu spora vakit ayırabilecek, bu spor için bir şeyler yapabilecek insanlar lazım.
Ve Aralık.
Bölüyorum ama şimdi şöyle
<laughs> Tamam, sonra Aralık'ı konuşalım. Buyurun, tabii ki.
öncelikle hani şart olarak sorarsak iki üyemizin çok olumlu referansı gerekiyor kulübümüze katılabilmek için. Bunun dışında yani Dernekler Kanunu gereği yönetim kurulumuzca karar verilirse, oy çokluğuyla bir karar alırsak o üyemizi iki tavsiye mektubuyla üye alabiliyoruz. Ama dediğim gibi buna rağmen daha da seçici davranmaya özen gösteriyoruz. Çünkü başkanımın da söylediği gibi önemli bir şeydir. Yani birbirimizle hep iç içeyiz.
Aslında az önce söylediğimiz sevmek yeter ama bazen sevdiğimizden çok çabuk vazgeçebiliyoruz. İşte çok sevmek ve vazgeçmeyeceğini göstermek gerekiyor galiba.
Evet. Evet.
Gelelim Aralık'a. Aralık'a az kaldı. Bir firma desteğiyle yarışma düzenleniyor. Doğru biliyorum değil mi?
Evet. Şimdi
Nelerdir?
biz yıllardır Türkiye Şampiyonası düzenliyorduk Bursa'da. Türkiye Şampiyonası'nın en az bir ayağını federasyon bize verir. Çünkü kulüp olarak İyi yarışlar yapmaya çalışıyoruz. Seven insanlarız bu işi. Biz bu sene off-road'u biraz değiştirmedik. Aslında gerçek off-road'a dönmeye çalıştık. Trial tabir ettiğimiz biraz daha seyircinin içinde daha fazla engel atlamaya yönelik, biraz daha bu işin özüne dönük bir yarış yapmaya başladık.
Hı hı.
İki ayaklı bir yarış yaptık. Güney Marmara Trial Kupası diye. Gürsu ve İnegöl Boğazova'da yaptık. Yarışmacılar çok memnun kaldı. Normalde Türkiye şampiyonalarında biraz daha hızlı etaplar olduğu için ve bizim arabalarımız hıza göre aslında araçlar olmadığı için insanların bu çok hoşuna gitti gerçekten. Burada işte şu görüntülerin içinde yarış yapmak, bunların hepsi bizim yarış görüntülerimizdir. Yani bunlar bir yabancı siteden falan alınmış görüntüler değildir.
Sizin kendinizin çektiğiniz yarış fotoğrafları, evet.
Hepsi bizim kendi yarışımızda çektiğimiz görüntülerdir. Hani biraz gerçekten çok güzel görüntüler oldu. O yüzden hani şey gibi gelebilir insanlara, internetten indirilmiş fotoğraflar gibi gelebilir ama hayır, son yarışımızın Ömer Burç bizim kurucu başkanımızdır, Ömer Bey.
Yo, Ömer Burç kim? Hı hı. Onun görüntüsü vardı az önce.
Onun da resimleri var. Tabii o da artık fotoğrafa yöneldi.
Evet, evet.
Şu anda federasyonda da görevli kendisi, icra kurulunda.
Evet.
Yarışmacılar çok istedi. Biz bu sene kapatıyoruz demiştik. Ama dediler ki gelin bir yarış daha yapın.
Ondan sonra?
Diyebilirim ki katılım limitimiz bile doldu. Daha yarışın katılımını açıklamadığımız halde izinleri alınması lazım ki biz katılın diyebilelim. Ama herkes bir şekilde arayıp ben de katılacağım diyor. Yaklaşık 28 araçlık bir yarış olacak. Gürsu Ericek bölgesinde olacak. Herkes bu işi seven gerçekten gelip seyredebilir. Çünkü şu arabaların %80'i zaten yine orada olacak. İstiyorlar gelmek. Güzel de bir bölge. Kamplı da olabilir. Yani 15 Aralık gibi tabii yönetmeliğimiz ona göre hazırlandı.
Aralık ayında belli bir tarih var mı? Daha henüz planlıyorsunuz.
İnşallah onaylanır gelirse yönetmeliğimizde 15 Aralık gibi yapacağız. Çok keyifli olacağını düşünüyorum yine. Çünkü bizim yarışımıza gelen şimdiye kadar kimse keyif almadan gitmedi.
Hı hı.
Nedir? Yaptıklarımız yapacaklarımızın <laughs> teminatı yani.
Teminatıdır. Peki aday adaylığınızı da açıklayın o zaman, az kaldı.
Çıtayı yükseltiyoruz sürekli, aslında zorlanıyor. <laughs>
<laughs>
Ha yok. Bizim işte şeydir ya, bizimki bir şey futbol kulübü başkanlığı değil. Yani o yüzden külfeti fazla ama eğlencesi de güzeldir.
Yok şöyle aday adayları çok fazla olduğu için o yüzden dedim.
<laughs>
Peki şimdi az önceki soru özellikle ülkemizdeki diğer alternatif spor kulüpleriyle ilgili bir dirsek temasınızın, proje ortaklığınızın olup olmadığı ile ilgiliydi. Hemen soruyu değiştirip size yönlendirelim. Bu spor diğer ülkelerde gelişmiş veya gelişmeye yüz tutmuş ülkelerde nasıl algılanıyor ve nasıl yapılıyor buradaki işleyiş?
Şimdi işte zaten biz de yavaş yavaş o gelişimlere ayak uydurarak sporu az çok Avrupa, daha çok Rusya'da, Bulgaristan taraflarında,
Hı hı.
Yunanistan, Romanya, Avrupa'da çok seviliyor.
Yunanistan, Romanya taraflarında yapılan, tabii bizden biraz daha, bir tık daha belki ilerideler bu sporla ilgili.
Hı hı.
Biz o tarafa yaklaştırmaya çalışıyoruz. Genelde yurt dışında hani böyle 2 saatlik, 3 saatlik, yarım günlük bir yarıştan ziyade 2-3 günlük tropi etapları gerçekleştirilir. Bizim bu trial tabir ettiğimiz, daha bu sene Türkiye'de yeni yeni yapmaya başladığımız yarışlar da bu aslında tropi etaplarının sıralama turları gibi prolog etapları şeklinde düzenlenmiştir. Biraz daha onlara yaklaştırmaya çalışıyoruz ama dediğim gibi yurt dışında tropi ağırlıklı çalışmalar da çok yapılıyor. 2-3 gün süren, 4-5 gün süren, yani sürekli bir kamp ve bir işte araçla, doğayla mücadele havasında geçen yarışlar da yapılıyor.
Hı hı.
Umarım yakında bizim ülkemizde de yapılmaya başlanacaktır.
Şimdi Özer Bey geçen hafta federasyonda şey vardı.
Gerçekleşecektir diye ummaktasınız.
Offroad kurulu toplantısı vardı. Genişletilmiş offroad kurulu toplantısı. Oraya katıldık biz. Hani daha tam açıklanmamakla beraber seneye zaten trial federasyon bünyesinde yapılacak bir yarış olacak. Biz hani kendi bünyemizde yapıyoruz. Federasyon izniyle mahalli yapıyoruz.
Hı hı.
Artık federasyon kupası olarak yapılacak. Artı bir de Baha yarışları yapılacak Türkiye'de. Onu Türkiye'ye getiriyorlar. Federasyon Başkanımız Metin Bey onun üzerine çok duruyor hatta. Çünkü bu işi yapmış bir insan olduğu için, bu işten de keyif almış bir insan olduğu için o da gerçekten bu offroad'u offroad gibi yapılsın diyor. Ve Türkiye'de 3 ayrı bölgede Baha yarışı yapmayı düşünüyor. Bursa'da da yine bir ayağı olacak. İşte mesela İstanbul bölgesinden veya Sakarya bölgesinden araziden Bursa'ya gelecek araçlar biz devralacağız.
Hı hı.
Bursa'yı geçireceğiz. İşte ne bileyim Balıkesir tarafına bir yere araziden tekrar çıkaracağız.
3 bölgede olacak dediniz.
Bu bir hafta sonu olacak.
Hı hı.
Bu 3 günü olacak. Ayrıca da işte İç Anadolu taraflarında düşünülüyor. O tarafta gene böyle bir 3 günlük bir şey. Hani bu tip yarışlarla gelişiyor. Ama tabii Türkiye'nin ekonomik şartları ortada. Avrupa'da bu çok daha kolay yapılıyor. Bizim şu en basit gördüğünüz araba, baktığınız zaman çok döküntü gözüken bir arabanın bugün hazırlanması maliyeti 40-50 bin liraları buluyor. Ama Avrupa'da bu arabaları çok daha ucuza alabiliyorsunuz.
Hı hı.
O yüzden biraz daha rahat yapabiliyor insanlar. Bizde bu şeye geliyor, sosyete sporu gibi <laughs> düşünülüyor. Aslında o kadar olmasa da insanlar öyle görüyor artık.
Peki az önce dediniz ki özellikle doğayla mücadele ama doğaya zarar vermeden. Şimdi burada dikkat ettikleriniz nelerdir? Yani siz bu sporu yaparken neye dikkat ediyorsunuz ve doğayı nasıl koruyup kolluyorsunuz?
Şimdi bizim en büyük sıkıntımız şeydir. Biz yol olmayan yerde gidiyoruz. İşte görüyorsunuz böyle bir patikadan, aynen patikadan gitmeye çalışıyoruz.
Dağda bayırda.
Burada en sık veya düşünülen hep işte ağaçlara zarar veriliyor falan. Ama özellikle bizim kulüp üyelerimiz için hani teminat verebileceğim, Kesinlikle bizde ağaç kesme kırma olmaz. Ağaca vinci bağlarken bile bir düzeni vardır. Biz ağaca strap dediğimiz bir kalın halat vardır. Ve onları bağlar, halatımızı öyle bağlarız ki ağaca zarar vermesin. Ne bileyim, geçtiğimiz...
Zaten ağaca zarar verilirse neler olduğunu biliyoruz hepimiz.
Yani keşke öyle olsun, olmalı zaten.
Yani ağaçlar, evet.
Ama çevremize zarar, biz hep arazide söylüyoruz. Yani bu ağaçlar da bizim değil, bu ormanlar da bizim değil. Bunlar çocuklarımızın, torunlarımızın. O yüzden biz zarar verme, minimum bile değil, zarar vermeden geçmemiz lazım. Birinin tarlasına, arazisine, ağacına, meyvesine zarar vermememiz lazım. Doğaya hatta bir şeyler yapabiliyorsak, gittiğimiz yerlerde bizden önce biri gidip çöp attıysa, bir şeyler bir artık bıraktıysa onları bile toplamamız lazım. Toplamaya çalışıyoruz. Mesela trofi yarışlarında en büyük ceza ağaca vurmadır.
Hı hı.
Yani kapı atlamadan büyüktür cezası. Maksimum düzeyde kendimizce en azından diyeyim kontrol etmeye çalışıyoruz, zarar vermemeye çalışıyoruz.
Peki cinsiyeti var mıdır alternatif sporun? Sanki bakıyoruz görüntülerde sadece erkekler var. Bayan az, az sayıda veya hiç yok denecek kadar mı? Bana mı öyle geldi? Özer Bey.
Yine bizim ülkemiz şartlarından kaynaklanan bir şey herhalde. Bayan sporcularımız var.
Hı hı.
İlgilenen, pilotluk yapan, kopilotluk yapan sporcularımız var. Dalış branşımızda ve fotoğraf belki branşımızda, yürüyüş branşımızda biraz daha fazla ama bu araba biraz da mekanik bir spor olduğu için off-road branşımızda genelde erkek ağırlıklıyız. Ama yine bayanlar var aramızda.
Ama gitgide giriyor. Özellikle mesela İstanbul'da son yapılan yarışta bayanlar için de bir klasman açıldı. Yavaş yavaş bulaşılacak ama birden olmaz tabii ki. Çünkü dediğiniz gibi şu anda çok mekanik ve affedersin lafını da kestim ama
Estağfurullah.
Yok yok, sohbet ediyoruz burada.
Estağfurullah.
o yarıştan da Özer'imin haberi yok.
Ben bilmediklerimi soruyorum.
O yüzden gelemedi çünkü ona da.
Evet.
Bir bayanlar kategorisi açıldı ve ciddi katılım oldu. Hatta yenisinde daha da arttı. İkinci yarışta daha da arttı İstanbul'da. Bursa'da da olacak. Benim eşim hep istiyor. Biz yıllar önce bu burada Demirtaş'ta <laughs> hep isim veresim geliyor. Biz sponsorun adıyla andığımız için o yarışı hep isim veresim geliyor.
Sakın, sakın. <laughs>
<laughs> Sohbet içinde geçer gibi oluyor yani.
Ama yok, ben RTÜK
Ama çok seviniyorlar verince de, bak sonra gene alabiliyoruz.
yani yine ismi lazım değil, ismi bizde saklı <laughs> değil.
<laughs> Sponsorluk alabiliyorsun. Ama saklı olduktan sonra onlara bir faydası olmuyor. Yani burada aslında bir sıkıntı var. Yani bize sponsor oluyor, bir şeyleri gözüksün, duyulsun diye ve biz onun adını söyleyemiyoruz. Bu tuhaf yani, değişik bir şey.
RTÜK, RTÜK.
Evet.
<laughs>
Buradaki yarışta hatta eşimle yine o zamanki başkan yardımcısı arkadaş eşlerimizi katalım dedik falan. Hani bir araba daha çıksa iki araba yarışsınlar diyecektik. Hani insanlara sevdirelim diye. Olmadı ama olacak ya, olacak. Yani şimdi geliyorlar bizde, geziyorlar.
Bir arkadaşımızın eşi hatta bayağı ciddi de yapar bu işi. Şu aralar çekildi biraz. Şamil arkadaşımızın eşi. Bizim kadar cabbardır bu işlerde. Girer çıkar falan. Dediğim gibi benim eşim de çok sever. Biraz takla atma korkusu var. Onu yenersek tahminen o da yakında <laughs> çıkar etapta.
Hadi bakalım. Yavaş yavaş toparlıyoruz. Mutlaka alternatif sporlar 20 dakikaya sığacak bir program değil. Ancak bugün için benim size sormayı unuttuğum, sormayı akıl edemediğim alternatif sporlarla ilgili sizin söylemek istediğiniz ne var? Önce Özer Bey sizden başlayalım, sonra da Burak Bey sizinle bitirelim.
Yani şimdi başında da konuştuğumuz gibi gerçekten doğa bizim için çok önemli. Başkanımızın da söylediği gibi zaten ağaçlar, doğa, çevre bize ait değil. Ben tüm alternatif sporlarla ilgilenen, doğa sever tüm arkadaşlarıma, zaten onların duyarlı olduğunu biliyorum. Buradan seslenmek istiyorum. Arkadaşlar gerçekten şu doğayı korumaya çalışalım. Zarar vermeyelim. Hani kendimiz zaten vermiyoruz. Çevremizi de bu noktada uyarmaya çalışalım. Bu çok önemli bir nokta. Ben buna değinmek isterim son olarak. Teşekkür ederim.
Peki, hemen sizin söyleyeceğinizi alalım. Sonra da size nasıl ulaşacak insanlar?
Valla ben de Özer'e çok katılıyorum. Çünkü bu işi artık yapan çok fazla oldu ve biz hepsine ulaşamıyoruz. Hani bu tip kanallarla bunu söylemek lazım. Gerçekten arazide kaldım diye bir tarafa zarar vermemek lazım. Onu araziye zarar vermeden çözebiliriz. Yani bunu hepsi biliyor. Sadece zaman zaman üşendiği için bir takım şeyler duyuyoruz. Çünkü biz köylüyle de iç içeyiz.
Hı hı.
Köylülerden de duyuyoruz. Ya işte ağacım kırıldı oldu. Bunları yapmasınlar. Bir de artık bu spor tehlikeli bir spor. Geçen sene federasyon yarışlara koyuyordu böyle bir pankart. Otomobil sporları tehlikelidir diye. Tehlikeli bir spor. Güvenlik tedbirlerini maksimum ölçüde alsınlar. Yani araçtaki arkadaşlar kemer takmıyor. Yani bırakın trafikte gitmek gibi değil. Bizim devrilmemiz 3 saniye içinde gerçekleşiyor. Ve 20 ile giderken de olabiliyor 6 takla atmamız. Çünkü yamaçta gidiyorsun. Ve gitmiyorsan bile hani böyle bir hamlenle devrilip başlıyorsun 4-5 takla atmaya. O yüzden güvenlik tedbirlerini de alsınlar. Kendisine, yanındakine zarar vermesinler. Bu spora insanları düşman etmesinler en azından, öyle diyeyim. Yani hazır herkes seviyorken güvenli yapalım ki sevmeye devam etsin.
Sevmeye devam etsinler. Daha fazla bilgi almak isteyenler nasıl ulaşacaklar size?
Sitemizden www.baskgntr.'den ulaşabilirler.
Hı hı.
Facebook'ta sayfamız var. Malum <laughs> zaman şeyi Facebook söyleyebiliyor muyuz?
Facebook'u söyleyebiliyor musun?
Ona kızmıyorlar mı?
<laughs> Hayır.
Oralardan ulaşabilirler. info@baskgntr mail adresimiz. İnternet sitemizde zaten hepsi, telefonlarımız falan da var.
Hiçbir şey yapamasalar arama motoruna Bursa Alternatif Sporlar Kulübü yazsalar zaten onları yönlendirecek adresler çıkacaktır.
Yazdıklar. Aynen öyle.
Çok teşekkür ediyoruz verdiğiniz bilgiler için.
Aynen öyle.
Eksik olanları bir başka programda tamamlamak üzere.
Biz teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Şimdi mutfaktaki püf noktaları nelerdir merak ediyorum.
Sağ olun.
Onlara gideceğiz. Ondan sonra da ikinci bölümde kim var? İnanın ben de merak ediyorum. Merak edelim bakalım ne çıkacak.